AK Parti seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlere hazırlık için AK Parti içerisinde nasıl bir yol haritası izleneceğini açıkladı. Yavuz, AK Parti'de temayül yoklamasının bu yıl ilk kez elektronik oylama yöntemiyle yapılacağını açıkladı. Amaç sonuçları aynı gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a göndermek. Yavuz'un bu açıklaması geçmiş dönemlerde Düzce'de yapılan temayül yoklamalarını akıllara getirdi. Yeni uygulama ile temayülde çıkan isimlerin sıralaması değiştirilemeyecek. Yavuz, ilçeye uyarlanmış kartlar o gün genel merkezden gidecek. Her birinin başında genel başkan yardımcısı yetmediğinde MKYK'dan isim olan ekipler olacak ve kimlik karşılığında kart dağıtılacak. Oy verecekler o kartla kurulmuş kabinlere girerek kartı tanıtarak içeri geçtiğinde ilgili ilçe ekranı karşısına gelecek ve o ekranda oyunu kullanacak dedi. Bir kere kullanıldığında kartın kullanım dışı olacağını söyleyen Yavuz, İllerde gelmeyenlerin yerine birinin oy kullanma şansı yok. Oy sayılırken hata yapma şansı yok. Zamandan müthiş bir tasarruf. Aynı gün sonuçları Cumhurbaşkanımıza yansıtabileceğiz. Yazılım kendi bünyemizden. Kurgusu tamamen bize ait. Bu işin en önemli tarafı güvenliği. Mahremiyetin ihlalidir. Kimin kime oy verdiği bilinmeyecek. Biz kartları kişilere uyarlı hale getirseydik, kimin kime oy verdiğini en azından genel merkezdekiler bilme şansına sahip olurdu. Ama kartları kişiye değil, ilçeye uyarladığımız için rastgele kartlar alacaklar şeklinde açıklamada bulundu.